Bir sayının üç katının dört eksi yirmi olduğuna göre bu sayı kaçtır? Bir sayının üç katının dört eksi üç x eksi dört şeklinde ifade edilir. üç x eksi dört yirmiye eşit. üç x eşittir yirmi dört. X eşittir sekiz oldu. Hangi sayının on iki fazlası kırk birdir? Hangi sayı x'e x diyelim o sayıya. X artı on iki kırk bire eşit. X eşittir yirmi dokuz. Bir sayının on beş fazlası altmış bir olduğuna göre x artı on beş eşittir altmış bir. X eşittir kırk altı. Hangi sayının sekiz eksi yirmidir? X eksi sekiz eşittir yirmi. X eşittir yirmi sekiz. Beşinci sorudayım. Hangi sayının on beş fazlası kırk üçün dört eksiğine eşittir? X artı on beş eşittir kırk üç eksi dört. kırk üç eksi dört otuz dokuza eşit. X artı on beş otuz dokuza eşit. X eşittir yirmi dört. Hangi sayının elli bir eksi yirmi üçün altmış yedi fazlasına eşittir? Hangi sayının elli bir eksi yirmi üçün altmış yedi fazlasına eşittir? X eksi elli bir eşittir yirmi üç artı altmış yedi. yirmi üç artı altmış yedi doksana eşit. X eksi elli bir doksan. X eşittir yüz kırk bir. elli bir artı doksandan yüz kırk bir oldu. yedi. yirmi üçün on yedi fazlası hangi sayının dört fazlasına eşittir? yirmi üç artı on yedi eşittir x artı dört. yirmi üç artı on yedi kırk. kırk eşittir x artı dört. dördü kırkın yanına atarsam otuz altı eşittir x oldu. on iki fazlasının iki katı elli olan sayı kaçtır? Parantez içerisinde x artı on iki çarpı iki elliye eşit. elli ile ikiyi sadeleştiriyorum. X artı on iki eşittir yirmi beş. X eşittir on üç. üç eksiğinin beş katı altmış beş olan sayının iki katı kaçtır? üç eksi x eksi üç çarpı beş eşittir altmış beş. altmış beş ile beşi sadeleştiriyorum. X eksi üç on üç eşit. X eşittir on altı. Bize iki katını soruyor. on altı çarpı ikiden otuz iki oldu. Hangi sayının yedi katı kırk ikinin üç katına eşittir? yedi çarpı x yani yedi x eşittir kırk iki çarpı üç. kırk iki ile yediyi sadeleştiriyorum. X, e, kırk ikiyi yediye böldüm. altı. altı çarpı üçten on sekiz oldu.
Hangi sayının altı eksi otuz ikinin dört fazlasının yarısına eşittir? Hangi sayının altı eksi dediğini x eksi altı. otuz, otuz ikinin dört fazlasının yarısı otuz iki artı dört bölü iki. otuz iki ile dördü topladım otuz altı. otuz altıyı ikiye böldüm on sekiz. X eksi altı on sekize eşit. X eşittir yirmi dört oldu. Hangi sayının üç katı ile dört katının toplamı yüz kırk eder? Hangi sayının üç katı üç x, dört katı dört x, üç x artı dört x eşittir yüz kırk. üç x ile dört x'in toplamı yedi x, yedi x yüz kırka eşitse x eşittir yirmi oldu.